Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesi Kılılı Mahallesi'nde on dört Şubat günü evinde ölü olarak bulunan otuz yaşındaki N O'nun katili yakalandı. Jandarma tarafından yapılan araştırmalar ve incelemeler sonucunda öldürülen N O'nun katilinin eşinin kardeşi M O olduğu öğrenildi. Türkoğlu jandarma ekiplerinin yaptıkları operasyonla zanlı yakalandı. Zanlının yaklaşık bir hafta Türkoğlu ilçesinin İmalı Mahallesi'nde bir bağ evinde kaldığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre M O ifadesinde ne yaptıysam namusum için yaptım ama pişmanım dediği öğrenildi. Zanlının hemen olay sonrasında ise sosyal medyadaki kendi hesabına ne yaptıysam abim, bacılarım ve ailem için yaptım diye yazdığı öğrenildi. Zanlı geniş güvenlik önlemleri arasında Türkoğlu Adliyesi'ne çıkarıldığı mahkeme sonucu tutuklanarak cezaevine gönderildi.